İlişkiye başlarken hangi konularda taviz verilmemeli? Bir ilişkiye nasıl başlarsan ilişki öyle devam eder. O yüzden sen ilişkinin iyi gitmesini istiyorsan sınırlarını baştan çizmelisin, kurallarını baştan koymalısın. Maalesef bir ilişki başladıktan sonra bozulursa dengeler. Yani bir defa kadın ipleri eline almayı başarırsa sen bu ilişkiyi sonradan çok zor düzeltirsin. Asla düzeltemezsin demeyeceğim. Şurada güzel arabalar varmış. Allah Allah. Asla düzeltemezsin demeyeceğim. Ama dikkatim dağıldı çünkü çıkınca oradaki BMW'lerin fiyatlarını soracağım birkaç tanesi. Ama düzeltmen çok zor olacaktır. Bu sebeple ilişkinin başında dengeleri iyi ayarlaman gerekiyor. Bu videoyu bir takipçimin isteği üzerine çekiyorum. İlişkinin başında nelerden taviz vermemelisin? İlişkinin genelde ikinci, üçüncü aylarında ya da bazen ilk ayında ortaya çıkar böyle şeyler. Mesela kız senin dışarı çıkmana karışmak ister. Neden dışarı çıkıyorsun? İşte neden eve geç geliyorsun? Neden şuraya gidiyorsun, bunu yapıyorsun? Neden Instagram'da şunu kullanıyorsun? Gibi karışmalar başlar. Sen de eğer çok heyecanlı bir arkadaşımızsan, ilk defa bir kadınla bir ilişki yaşıyorsan, bu durumda heyecanlanırsın ve taviz verirsin. Bu verdiğin tavizleri ilişkinin devam etmesi için verirsin. Ancak verdiğin tavizler bırak ilişkiyi devam ettirmeyi, ilişkinin erken bitmesine sebep olur. Çünkü aslında bu tavizler ikinizin de mutsuzluğuna sebep olur. Bu nasıl oluyor? Kadınlar her zaman senin sınırlarını geçmek isterler. İlişkili olduğun kadından bahsediyorum. Sürekli sen bir yere bir sınır çizersin, bir çizgi çekersin. Kadın bunu aşmak ister. Sürekli kafasında düşünür. Der ki ben bu sınırı nasıl aşarım? Ben bu çizgiyi nasıl geçerim? Bu adamın sınırlarını nasıl hiçe sayarım? Kadın sürekli bunu düşünür. Ama bunu düşünmesi aslında o sınırları geçmek istediği için değil. O sınırları geçmeye çalışırken başarısız olmak istediği için. Çünkü kadın senin o sınırları koruyabilecek güçte olup olmadığını görmek istiyor. Yani evet, bir çeşit test diyebiliriz. Seni test ediyor. Sınırları geçmesine izin verecek misin? Kadını kaybetmekten korkup onunla bu konuda pazarlığa oturacak mısın? Kadın bunu görmek istiyor. Tabii ki senin burada pazarlığa oturmaman gerekiyor. Sağlıklı, mutlu, verimli ve iki taraf için de keyifli bir ilişki yaşamak istiyorsan buralarda taviz vermemelisin. Kadının bu sınırları geçmesine izin vermemelisin. Yapman gerekenler şunlar.
Bir sınır çizilmeye çalıştığı zaman kadın bir durup düşüneceksin. Bu gerçekten mantıklı bir istek mi? Ya mesela nedir mantıklı bir istek? Sevgilin olmuş. Bir tane de kız var. Güya arkadaşın. Yani lafta arkadaşın. Kız full böyle dekolte giyinir, sana eller dokunur, koluna girer falan, öyle bir arkadaşın. Ve sık sık görüşüyorsunuz haftada bir iki gün. Tabii ki de senin sevgili olduğun kız, senin bu arkadaşınla daha az görüşmeni ya da görüşmemeni isteyebilir. Bak bu mesela makul bir istek. Sen de gayet de sevgili olduğun kızın başka erkeklerle arkadaş adı altında baş başa görüşmemesini isteyebilirsin. Ha, okul arkadaşı olur, 3-4 kişi, 5 kişi toplu dışarıda ne bileyim okey oynuyorlardır. Belki olabilir. Ayda yılda bir tabii ki, her gün değil. Ama bir erkekle baş başa buluşması vesaire, bunlara sen de izin vermeyeceksin. Bu verdiğim örnekteki gibi makul şeyler isterse kız, işbirliği yap tabii ki. Ama abartı şeyler isterse. Mesela günümüzde maalesef çok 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 fazla gencin yaptığı birbirine konumunu açıp konumunu takip etmek. Bir kız senden bunu istediğinde hiçbir zaman, hiçbir şekilde bunu kabul etmeyeceksin. Karın bile olsa bunu kabul etmeyeceksin. Konumunu açtıramaz sana kadın. Bu senin habersiz bir yerlere gitmen ya da işte onaylanmayan yerlere gitmenle alakalı bir şey değil. Senin konumunu açman bir nevi kontrol mekanizmasını ona vermen demek oluyor. Yani normal bir erkeğin, özgüvenli bir erkeğin kabul etmeyeceği bir şeyi kadın sana kabul ettirmiş oluyor. Boyunduruğa girmiş oluyorsun. Bu boyunduruğa da neden giriyorsun? <clears throat> Kadını kaybetmemek için. Bu yüzden senin konum açman mantıklı olmayacaktır. Bununla birlikte Instagram şifresini vermek. Mesela bu da çok yapılan bir hata. Sağa kaçalım şuradan bari de trafikten kurtulalım. Bu da çok yapılan bir hata ve yapmaman gereken bir hata. Instagram şifresi senin orada başka kızlarla mesajlaşman ya da kızın arkasından iş çevirmenle alakalı bir durum değil. Instagram senin bir özel hayatın, özel alanın. Anladın mı? Tamam bak şu değil. Sevgililerde, ilişkilerde özel alanlar olur. Kimse kimsenin telefonuna dokunamaz vesaire değil. Sen zaten yapmayacaksın yanlış hareketler. Telefonunun şifresini de bilsin kız. Saklamana gerek yok bir şeyleri. Ama Instagram şifresini vermek yine birbirine güvenmekten çıkıyor. Seni bir boyunduruğa sokmuş oluyor. Bir nevi kontrolü ona vermiş oluyorsun. Hani böyle bir durumda kız gidip senin arkadaşlarına senden habersiz mesaj atabilir. Yapabilir bunu.
Bunun olmama ihtimali var olması, olma ihtimalinin olduğunu ortadan kaldırmıyor. Cümle devrik oldu tabii ki ama sen anladın. Yani şu an belki çok iyi bir kız gibi görünüyor ama belki ileride ortalığı karıştırabilir. Bunlara dikkat etmen lazım. Böyle şeylerde ilişkinin başında taviz verirsen sonradan bunları düzeltemezsin. Yani senin bir erkek olarak ilişkide yol gösteren, kuralları çizen taraf olman gerekiyor. Bunlar önemli meseleler. Başka bir örnek var mı aklıma gelecek? İşte şu arkadaşlarınla görüşmeyeceksin muhabbeti olabilir. Mesela çok görülen bir şey daha. Sevgili oluyor adam, ilişkiye başlıyor ve ilişkiye başladığı anda Instagram'daki bütün kızları çıkartıyor. Abi tamam. Başka kızlarla görüşme ilişkin varken. Ama Instagram'daki bütün kızları çıkartmak inanılmaz bir güç zehirlenmesi yaşatır o kıza. Çünkü bir kadının en önemli dürtülerinden birisi kıskanma dürtüsüdür. Bir kadın beraber olduğu adamın diğer kadınlar tarafından arzulandığını bilmek ister. Diğer kadınlar tarafından her an kapılmaya çalışılacağını bilmek ister. Yani kadın şunu ister. Bu adam istediği an beni aldatabilecek kadar opsiyonlu olsun ama beni aldatmamayı seçsin. Benimle birlikte olmayı seçsin. Kadın bunu ister. Başka kadınlar size bunun yalan olduğunu iddia edebilir. Böyle bir şey olmadığını iddia edebilir. Seçenek gibi hissettiren adamdan tiksindiklerini iddia edebilir. Ama hiçbir zaman kadınların söylediklerine değil, her zaman kadınların yaptıklarına bakın. Çünkü kadınlar her zaman söylediklerinden farklı davranırlar. Bunun sebebi belki dikkat dağıtmak için, belki de ne istediklerini kendileri de bilmedikleri için. Seçenek gibi hissettirmek, tabii ki çok abartmayacaksın ama her zaman aslında kadınların çekileceği şey. Buna ön seçilim deniyor. Zaten artık ezberlediniz bunları. Bir adam başka kadınlar tarafından arzulanıyorsa kadın şunu düşünüyor. Ha, demek ki bu adamda bir keramet var. Yoksa diğer kadınlar niye istesin bu adamı? Demek ki bu adamın bir numarası var, bir çekiciliği var ki diğer kadınlar da istiyor. Bu yüzden hiçbir zaman opsiyonsuz, seçeneksiz ve çaresiz görünmeyin. Mutlaka ve mutlaka kadının sizi kıskanacak ya da sizi kaybetmekten korkacak durumları olsun. Dengeler bozulan ilişkilerde de zaten bunu anlatırlar. Diyelim ki kadının artık sana saygısı kalmadıysa, ilişki kötü yere gidiyorsa korku oyunu diyorlar buna erkek adam sitesinde. Kendine iyi bakarsın. Birden daha çok saç sakal tıraşı olmaya başlarsın. Üstüne başına yeni kıyafetler giyersin, spor yaparsın, temiz kokarsın. Daha özgüvenli davranırsın, gülüp eğlenirsin. Mesela gittiğiniz bir mekanda garson kızla abartılı flört etmezsin de hafifçe gülüp şakalaşırsın.
Bu sayede kadına da senin hayatında hala bir değer olduğunu, hala karşı cins tarafından çekici bulunan ve seçenekleri olan bir adam olduğunu hissettirmiş olursun. İlişkinin başında yapılan en büyük hatalardan birisi de buydu. Seçeneksiz gibi göstermek ya da seçenekleri birden sıfırlamak. Tabii ki bazen çıkartabilirsin kızları yavaş yavaş ya da karşındaki senden talep edebilir ama birden hepsini çıkartmak gibi saçmalıklar da yine uygun olmayacaktır. İlişkilerin başında yapılan hatalardan birisi de çok erken şekilde kendini kaptırmak. İlişkiler başlangıçta her zaman çok güzel gider. Özellikle ilk 6 ay. İlk 6 ay ilişki ideal görünecektir. Kadın harika bir kadın gibi görünecektir ama gerçek yüzünü, hatalarını 6. aydan sonra yavaş yavaş göstermeye başlayacaktır. Sanki bir maske takıyor gibi düşün kadın ilk 6 ay. Bu maske 6. ayın sonunda yavaş yavaş inmeye başlayacaktır ve kadının kusurlarını da görmeye başlayacaksın. O yüzden ilişkinin ilk başlarında evet sevgili olabilirsin, güzel de vakit geçirebilirsin. Karşındakine değer de verebilirsin ama kendini çok fazla kaptırma. Hatta ilişkinin ilerleyen dönemlerinde de kendini çok fazla kaptırma. Bu kurala da dikkat edersen ilişkilerin her zaman çok sağlıklı, çok mutlu, çok dengeli şekilde devam edecektir. Benimki gibi. Ha şunu da söyleyeyim sana. Çok sağlıklı, dengeli ve kuralına uygun davransan da ilişkiler biter. İlişkilerin bitmesi dünyanın en normal şeyidir. Mesela yarın bir gün benim ilişkim biterse, bu belki benim hatamdan da olabilir ama ben hatasız kendi ilişki bitebilir. İnsanlar anlaşamayabilirler. Farklı yollara sapabilirler. Bunlar çok çok normal şeyler. Yani ilişkin başladığında da ilişkin sonsuza kadar sürecek düşüncesiyle başlama o ilişkiye. Bir süre birlikte olacağız, birbirimizi mutlu edip birbirimizin hayatına değer katacağız. Ve devamında birbirimize bir şeyler katmış şekilde yollarımızı ayıracağız. İkimiz de birbirimizi güzel hatırlayacağız. İlişki bunun içindir. Tabii ki devam da edebilir. 50 yıl, 60 yıl da devam edebilir. Ama hepsi devam etmeyecek. Sana bunu söylemek istiyorum sadece. Dinlediğin için teşekkür ederim. Bence ilişkiler açısından sana farklı bir bakış açısı kazandırdım. Faydalı olduğunu düşünüyorum. Umarım faydalı olmuştur. Keçeli ile araba sohbetlerini izledin. Kendi değerini kendin belirlersin. Görüşürüz.